Yemekhanede açıyorum bu videoyu. İşte biz bu yemekleri ne kadar yiyoruz? 2,5. 2,5 liraya. Herhangi bir şey kebabı. Bir malzeme katıyorlar ve ismini değiştiriyorlar sadece. Makarna, yoğurt, elma.
Biraz daha durursak derse geç kalacağız.
Tamam, ben hemen bitiriyorum.
1 minute later.
Ama Allah aşkına böyle güzel geçmedi mi bir hafta? Raporsuz raporsuz. Olmadı mı? Güzel olmadı mı? Kız tebrik ediyorum seni. Ne güzel hazırladın onu diye.
Teşekkür ederim hocam.
Bayıldım vallahi. Ben bile güzel anlatıyorum zannettim dersi. <laughs> Şuradan şöyle çekmişsin.
Estağfurullah çok güzel.
Aferin aferin. Hadi hazırlanın bakalım. Hazırlansın.
Bugün mikroskoplarla değil mi işimiz?
Evet, bugün mikroskoplarla işimiz var. Ama hazırlanın bir önce. Hazırlanın, bu kablolarını falan takın mikroskopları. Poşet. Kolay gelsin size. Teşekkür ederiz. Sevgili arkadaşlar, hazır mıyız?
Evet.
Bugün sizin becerinizi geliştirebilecek, el becerinizi geliştirecek deneyler yapacağız. Bugün sizin bu dersinizin içerisine ekstra böyle farklı bir tat, lezzet daha katayım istedim. Bunun için şimdi hepiniz çantanızı, kalemlerinizi, kitaplarınızı, her şeyinizi bırakıyorsunuz. Hep birlikte dışarı çıkıyoruz.
<laughs> Annem.
Arazi turu yapacağız.
Tamam.
Mikroskopla görmek istediğimiz örnekleri toplamak amaçlı farklı bir konsept daha ekledik şeye. O yüzden bir gezelim 2-3 dakika. Size söyleyeceklerimi yapın orada. Sonra dönüşte deneylerimize devam edeceğiz.
Şaziye.
Merhaba.
Ne güzel olmuşsun beyazlar içinde sen. <laughs> Kırık beyazların en güzelisin. Gel Sefi.
Bak önce şuradan bir tane hatıralık, vesikalık çekinerek başlayalım. Şuraya gelin bir şöyle. Biraz da şuraya çıkın, tamam mı?
Hocam şu ağaçların içine girelim.
Nereye?
Dur ben yukarı.
Bak.
Ben uzunum ve
Bizi kim çekecek? Asıl soru bu.
Bak oradaki arkadaşlar bize yardım edebilirler belki, değil mi? Siz bilirsiniz nasıl istiyorsanız. Hepimiz alıyor mu?
Evet hocam, şu anda iyi alıyor.
Gidelim birazcık kantin bizi görsün.
Bakayım mı?
Niye? Ders böyle işlenir diye. Ondan sonra şu okulun etrafında hiç böyle çimlendirilmemiş otların olduğu bölgelere gideceğiz. Oradan sizlere böyle etrafınıza bakmanızı isteyeceğim. Bazı bitkiler göreceksiniz. Çiçekleri açmış ya da açmamış olanlar var. Yaprakları olanlar ya da olmayanlar. Bugün biliyorsunuz derste stomaları işleyeceğiz ve tüyleri işleyeceğiz. Bu yaprakları alın beğendiğiniz, mesela böyle bir bitki alıyorsunuz ya diyelim. Tabii bunda yok ama. Böyle sapına bakın, üst tarafına bakın. Üzerinde böyle gözlerinizle bile ayırt edebiliriz tüyleri olan Yapraklar görebiliyorsanız ya da saplar olan bitkilerden birer numune almanızı isteyeceğim.
Tamam.
Böylelikle de numunelerin çok pahalı olmadığını, deney yapamıyorum diyen öğretmenlerin neyin arkasına sığındığını görmenizi istiyorum. Bazı öğretmenler okulda laboratuvarın yerini bilmiyor.
O öğretmenler dislike atacak hocam bu videoya.
Lütfen atsınlar. Nasıl arzu ederlerse onlara da öğretmen demeyelim. Yani fen bilgisi öğretmeni laboratuvar yapmalıdır. Tamam mı?
Kamu spotu.
Öyle. Tahtaya resim çizemeyen fen bilgisi öğretmeni olamaz. Laboratuvar yapmayan fen bilgisi öğretmeni olamaz. Ama bak, imkanı var da yapmıyorsa, laboratuvar var da yapmıyorsa olmayana da bir şey diyemem ki. Hadi bakalım nasıl buluruz?
Papatya.
İstediğiniz çiçeğe bakabilirsiniz. Diyorsan ama bunu mikroskopa koyamayız.
Şey Şaziye, çiçek olarak seni koparabilir miyim?
Yani onu mikroskopa ayırır.
Aa, kelengi yuvasını, gelengi mi? Gelengi yuvasını kozalakla kapatmışlar. Neden? Burada yürürken ayağın kayıp, yok ayağın burkuldu falan diyemezsin.
Yuvarlanıp.
Çünkü çamın dibi. Buradan yürümezsin yani. Bak sen zorlanıyorsun bile. Hadi bitki arayalım gel ya. Bu tüy bakımından çok zengin.
Bunu alalım ama dikenli mi o?
Hayır. Ben bunu lazere götürüyorum.
<laughs> Peki.
Evet, bravo. Evet, yani göremeyiz derken aslında var.
Ben diken alacağım ya.
Doğru, tellere doğru gidelim arkadaşlar. Orası da şey değil, çim değil. Bak şu kırmızı bitkilerden, çiçeklerden alabilirsiniz.
Gelincik
Yok, onlar gelincik değil.
değil mi?
Bu gördüğünüz bitkiyi de düz bir zemine yatırıyorum. Ondan sonra üzerine karton koyuyorum. Alt tarafına da karton koyuyorum.
Tencereyi ocağa ekliyorum.
Sonrasında iki tahtanın arasına sıkıştırıyorum ve suyunun o kartonlara geçmesini sağlıyorum. Her gün o kartonları değiştiriyorum ve yeniden üzerine ağırlık koyuyorum. Yaklaşık bir hafta 10 gün sonra havanın sıcaklığına göre bu tamamen kurutulmuş, dümdüz olan bir tablo gibi, çerçeve gibi çıkıyor. Sonrasında biblo gibi saklayabiliyorsunuz isterseniz. Tabii bu birazcık daha sanatsal, görsel amaçlı. Daha bilimsel olanında ise bitkinin kökünü, gövdesini, çiçeklerini inceleyeceğimiz numuneye göre saklayarak herbaryumda istediğimiz bitkileri arşivleyebiliyoruz. Şimdi şuradaki bitkilerden de birkaç tane bakalım. Mesela şu karşıda gördüğünüz at kestanesinin çiçeklerine de bakabilirsiniz.
Hocam bu tüy mü diken mi ya?
Gül mü diken mi? İsterseniz bir tane de dikenli bitkinin dikeninden alın. Mikroskopta dikene bakalım.
Ben aldım şu dikenli. Bunun dikenleri yeterli.
Ha, tamam. Evet, bu dikenlere bakalım. Ne kadarlık sivri olduğunu, yapısının nasıl olduğunu görmeye çalışacağız.
Aa, üstünde böcekler var.
Bu tür arazi gezilerinde daha önce üzerine basıp geçtiğimiz bitkilerin detaylarına daha da girmiş oluyoruz. Farkındalığımız artıyor. Her birinin köklerinin farklı olduğunu hissedebiliyor musunuz?
Evet.
Toprağın erozyonunu önlemesi açısından da bu tür bitkiler çok faydalı.
Burada kantaron çiçeği var mı?
Şu gördüğünüz yükselti ne biliyor musunuz şu?
Köstebeklerin
Köstebekler, evet.
Bütün cahilliği.
Bak orada da var bir tane köstebek yuvası. Karınca yuvasının bu tarafının daha yüksek olduğunu fark edebiliyor musunuz?
Evet. Yön mü hocam o?
Evet, burası kuzeye bakan taraf. Dolayısıyla kuzeye bakan taraf daha yüksek yapılır ki evet soğuk gelmesin diye. Yani bir tür koruma mekanizması aslında.
kuzey cephesi.
<laughs> Peki.
Şurada var. Diğer tarafta ve 4 tanesi arka arkaya. Bir tane de burada vardı, 5 tane. Bu durumda şunun içerisinde boylu boyunca bir tünel olduğunu fark edebiliyor musunuz? Bunun içerisinde yürürken topladığı toprağı yukarı çıkartarak kendine içeride hacim kazandırmış. Birisi de bağ evinin altındaki köstebeklerden kurtulmak için bu tür bir yuvanın yanına gelmiş. İçerisine tüple gaz vermiş oraya. Hayvan hiçbir yerden çıkmayınca kibrit çakmış. Yerin altı komple tünellere dolu olduğunu bilmiyor tabii. Ve bütün gaz aynı anda patlayınca ev de havaya uçmuş. Komplesiyle. Yani hadi artık geçelim laboratuvara. Yeterli bitkileri aldık.
Hocam şuradan mı gitsek? Havamız olsun.
Tamam, oradan geçelim. Ya çalışıyormuşuz gibi yapalım hadi.
Eda ne topladım bakayım?
Hepiniz bilimsel arayış yapıyormuş gibi yapın.
Evet.
<laughs>
Bunları topladım kanki.
Aa, rengarenk.
Arkadaşlar bir de şuraya gelin de şunu göstereyim. Bak bu çap arttıkça da dışarıdaki bu kambiyum tabakası ağacın dış katmanını oluşturacak. Ama bu ağaç kesildiğinde, örnek alındığında içinde halkaları görebileceğiz. O halkaların her birisi yazın ve kışın olmak üzere iki farklı renkte çıkıyorlar. Yaz halkaları geniş ve açık renkte, kış halkaları koyu renkte. Yani yaz halkası, kış halkası diyebilirsiniz ama ikisi birden bir yıla karşılık gelir. Dolayısıyla bir ağacın yaşını anlayabiliyoruz. Hiç ağaca zarar vermeden yaşını anlamak mümkün mü?
Soralım.
Bir
Kalınlığı mı?
Şey yapsak,
bilim dalı var. <laughs> Dendrokronoloji diye duydunuz mu?
Kalınlığı mı?
bir delik açsak böyle içinden.
Nasıl?
Delik açsak böyle boru gibi.
Çok da güzel, doğru söyledin. O dendrokronologlar söyleyemedim. Ağacın uygun bir yerinden özel bir matkap gibi aletle içerisine doğru delik açıyorlar. Bu delik açılan aletin içerisinde de uzun bir mil var. İçerisine giren bu alet daha sonra çekildiğinde halkaların bir kısmından önümüze böyle bir pipet gibi numuneyi çıkartıyor. Ve o pipetin üzerindeki halkaları sayarak kaç yaşında olduğunu anlayabiliyoruz. Bazı ağaçlar var 1000 yaşından büyük. O ağacın halkalarına baktığımızda bundan 300 sene önce kuraklık olup olmadığını, yağışın bol olup olmadığını, hastalık geçirilen bir mevsimin olup olmadığını anlayabiliyoruz. Böylelikle geçmiş dönemdeki bir ağacın yaşadığı döneme sadece halkasına bakarak karar verebiliyoruz.
Zarar vermez mi o aldığımız yer?
Sadece belli bir yerdeki o sadece 1 santimlik bölgedeki kısmı aldığımız için tabii bütün ksilemler, floemler ağacın her yerinden çıktığı için sadece bir yerinden veriyoruz.
Ama o klasik hale bakarsak bütün ağacı kestiğimizde ağacın hayatını sonlandırıyoruz. Aşı yapmayı biliyor musunuz bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Evet, orayı sıyırıyor.
Aşı, evet, aşı yapılırken de zaten içine yapılmaz. Sadece dış kabuğuna yapılır. O kabuktaki de ksilemin olduğu bölgedir zaten. Ksilemin olduğu yerden ikisinin karşı karşıya gelmesini sağlarsınız ve su akışı sağlanır. Klasik bir ipucu söyleyeyim mi size? Bir meyvenin çekirdeğine bakarsınız. Aynı çekirdek sayılı başka bir meyveyi ona verebilirsiniz. Badem, kayısı, kiraz tek çekirdeklidir. Bunları birbirine yapabilirsiniz. Ama elma, armut, ayva birbirlerine aşılanabilir. Bu durumda buradan çıkan dallardan birisine kiraz, diğerine kayısı, öbürüne badem yapabilirsiniz. Hadi bakalım geçelim laboratuvara şimdi.
Geçelim hocam.
Bu gördüğünüz söğütlerin hepsini bu okulun inşası bittiğinde ben diktim bunları buraya. Öğrenciler altına otursun diye. İstiyorsanız onun fotoğraflarını da size göstereyim.
Karizmaya bak.
Diktiğim günün fotoğraflarını.
Evet, göstermişsin.
Göstermiş miydim? Aa evet.
Pandemide.
Aslında tam bir rekabet örneği. Güneş için yarışıyorlar birbirleriyle. Her birisi kendi vücudunun karakterlerini kullanıyor. Bir de şuradan gelin size başka bir şey göstereyim. Bak. Şu çınar ağacıyla çam arasındaki ilişkiye bakın şimdi. Görebiliyor musunuz? Çamın çınar tarafındaki yapraklarının azlığına bakın. Çam ağacının sol tarafı daha fazla yaprağa sahipken çınar tarafındaki yaprakları az ve çam ağacı sola doğru hafif de kaçmış.
Evet.
Çünkü çınar büyüdükçe kendi dallarıyla onun güneşin gelmesini engellediğinden ona bakan yüzeyleri yeterli güneşi alamamış.
Güneşe yönelim mi?
<laughs> Evet, güneşi yönelim, evet.
Işığa. Bitki dili ve edebiyatı. Edebiyatı. <laughs> Sonsuza kadar gidiyorlar.
Bitki dili ve edebiyatı.
Hocam.
<laughs> Mesleğin nedir diyenlere ne diyorum biliyor musunuz? Birazcık demin söyleyince aklıma geldi.
Vaiz mi?
Tercümanım diyorum.
Hmm.
Doğayı.
Doğanın dilini öğrenip doğanın dilini bilmeyenlere onların nasıl konuştuğunu, ne konuştuğunu anlatmaya çalıştığını anlatmak gibi. Aslında bir tür tercümanlık yaptığım şey. O ağaç ne diyor? Yaprağının şekliyle, büyüklüğüyle, toprağa sarılışıyla her bir canlının kendine ait bir dili var. O dilde öğrenmek, onlar hakkında fikir sahibi olmak herhalde bizim için faydalı olsa gerek. Hadi girelim artık. Herhalde bazıları önceden geldi, içerideler. Buyurun. Sizde kalsın masanızda. Tamam. Şimdi sevgili arkadaşlar, bugün iki tane deneyimiz var. Bunlardan birincisinde stomaları inceleyeceğiz. İkincisinde ise bitkilerdeki tüyleri, üçüncüsünde ise bitkilerdeki iletim demetlerini inceleyeceğiz. İki tane deney dememdeki gerekçe, bitkilerdeki iletim demetlerini incelerken tüylerin de aynı anda görünüyor olması. Aslında üç deney birlikte yapacağız. Bunun için sizlerden sardunya bitkisinin yapraklarını istemiştim. Arkadaşımızdan rica ettik. O bitkinin yapraklarını getirdi. Şimdi bu yaprakları rica edeyim Eda'cığım, bütün arkadaşlara birer yaprak verir misin sana? Size verdiğim sandal bitkisinin sap kısmını parmaklarınızın arasında ezmeyin, olur mu? Orada tüyler var.
O tüyleri inceleyeceğiz. Tabii ki sizin biraz önce topladığınız çiçeklerin de tüylerine de bakacağız. Onu da ayrı bir deney olarak görelim. Ne kadar parmaklarınızın arasında yuvarlarsanız tüyler o kadar ezilir. Görüntü hoş çıkmaz. Teorik bilgisini hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Biyoloji bir dersinde bitkisel dokular konusunda stomaları incelemiş olmalıydınız. Acaba stoma dediğimde aklınıza gelen şey nedir? O gelmemeli.
Gözenek.
Peki gözenek, evet gözenekler gelmeli. Bitkiler fotosentez yaptıkları esnada atmosferden karbondioksit alırlar ve üretmiş oldukları oksijeni atmosfere verirler. Bunu nasıl yapacaklar? Bizim ağzımız ve burnumuzla yaptığımız gaz alışverişinin de bitkiler tarafından yapılması gerekiyor ya. İşte bitkilerde bu işi yapan stomalar. Stomalar canlıdır. İstediği zaman bitki bu stomayı kullanarak gözeneği kapatabilir, istediği zaman da açabilir. Deneylerimiz için vaktimiz olsaydı, yani laboratuvarlar bu kadar az olmasaydı süre olarak, ben sizlere burada stomaların açılıp kapanma anını bile izlettirebilir ve onları kameraya almanızı sağlayabilirdim. Ama bugün sadece durum çalışması yapıyor gibi stomalarla birdenbire karşılaşacağız. Stomaların kökeni meydana gelmek için kullandığı köken epidermistir. Yaprakların en üst tabakasında ve altında, mesela elimi yaprak gibi düşünürseniz, bu yaprağın üzerinde ve altında koruyucu doku olarak bildiğimiz epidermis var. Epidermis tek sıra hücre tabakasından oluşmuş ve şeffaftır. İçerisinde kloroplast yoktur, çok incedir. Bu epidermis tabakası bulunduğu yere göre özel mumsu bir tabaka üretir. Yaprakların üzerinde bunu örtmek için kullanılır. Neydi o mumsu tabakanın adı? Kutikula. Kutikulanın kalın olması ya da ince olması o bitkinin yaşadığı yer hakkında bize bilgi verebilir. İşte bu epidermis tabakası bazen farklılaşır. Farklılaştığı zaman iki farklı şeyin oluşumu sağlanır. Bunlardan birincisi tüyler, bir diğeri ise stomalardır. Tüylerin içerisinde kloroplast falan olmaz. Epidermiste de yoktu zaten. Ancak stomaların içerisinde kloroplast var. Birazdan stomaları da göreceksiniz. İçerisindeki kloroplastlarla beraber. Hatta güzel bir örnek almışsak çekirdeklerini bile göreceğiz. Hücrenin kendisini, çekirdeğini, içindeki kloroplastını inceleyeceğiz. Ortasındaki deliğini de göreceğiz. Delik aslında stoma. Aynı Türkçe karşılığı o.
Ben kavram yanılgınızın olup olmadığını da keşfedersem biraz sonra onun da yok edebilmesi için sizlere dönütler vereceğim ve her birimiz bu gördüğümüz görüntüleri raporlarımız için çizeceğiz. Sizlerden renkli kalemlerinizin de olmasının iyi olduğunu söylemiştim. Getirdiniz değil mi?
Evet.
Evet, şimdi nasıl bir örnek alacağımızı size göstereceğim tane tane ve burada gösterdikten sonra benchlerinize geçip her birinizin bu deneyi yapmasını isteyeceğim. Şimdi biz üst epidermisten ya da alt epidermisten örnek almalıyız. Klasik halk arasında buna zar diyebilirsiniz isterseniz. Yaprağın zarını çıkaracağız. Bunu size gösterebilmem için sizleri buraya davet edeyim. Burada bir gösteri deneyi şeklinde nasıl alındığını göstereyim.
Başka jilet? Senin jiletin yok mu?
Sonra masalarınızda bunu tekrarlayın. Şu gördüğünüz kısımda yaprak sapı. Bu sapın iki tane temel görevi var aslında. Birincisi yaprağın dala tutunmasını sağlamak. İkincisi ise evet, yaprağa gelmesi gereken suyun ve minerallerin topraktan alınıp yaprağa kadar getirilmesi için içerisinde ne var? İletim demetlerinin ksilemleri var. Yaprakta üretilen fotosentez sonucu oluşan ürünlerin bitkinin diğer bölgelerine gönderilmesi için ayrıca ne var? Floem var. O zaman biz ksilemi ve floemi incelerken de buradaki ev saptan göreceğiz. Peki burada gördüğümüz şunlar damar değil miydi? Damar dediklerimiz de aslında bir tür ksilem ve floemin bulunduğu boru hattı değil mi?
Evet.
İşte şimdi bu boru hatlarına baktığımızda yaprağın içerisinde şu şekilde dağıldığını görebiliyoruz. Bu dağılan boru hatları gibi olan iletim demetlerine dik gelecek şekilde yaprağı yırtacağım. Mesela şöyle düşünün, şuradan daha net gözüküyor bakın damarları. Şimdi bir yaprağın şuradan başlayıp şu şekilde çekeceğim, yırtacağım ya. Bu şekilde yırttığımda buradaki iletim demeti boyunca kolayca yırtılır ve hiçbir zaman zar çıkaramam. Ama yırtarken şu gördüğünüz iletim demetine dik gelecek şekilde yaprağı yırtarsam bu durumda çok az da olsa alt epidermis ya da üst epidermis karşımıza çıkacak demektir. Şimdi ben de bunu yırtacağım, göstereceğim size. Şunu bir tane tutar mısın? Ancak yırtarken şöyle yapmalıyım. Elime bir bakın şimdi. Şöyle tutup yırtmak, tam karşı karşıya çekmek yerine şöyle yapacağım, tekrar bir bakın. Şöyle yırtacağım. Anladınız mı? Şu bu tarafa doğru yapacağım ki zar yüzeyinden sıyrılıp çıksın diye. Böyle 1 milim kadar, 2 milim kadar zarın çıkması bize yeterli. Hemen şimdi deneyelim. Şu şekilde bakın. Çekmeye çalışıyorum damar boyunca. Evet, çıktı. Şimdi şu zarı size göstermek istiyorum. Yaklaşık bak, zarı görebildiniz mi? Hemen gezdireyim, herkese yaklaştırayım. Şu zarı görebiliyor musunuz? Sizce yaprağın altından mı çıktı bu zar, üstünden mi? Yani alt epidermise mi ait, üst epidermise mi? Alt epidermise ait.
Görebildiniz mi şu zarı? Şimdi bundan sonrası biraz önem kazanıyor. Bu gördüğünüz zar isteğimden çok fazla bile çıktı. Bu kadar çıkarsa daha ne kadar güzel. Yapacağımız ilk şey şu. Bunu yırtmadan önce lamın üzerine bir damla ya da iki damla su damlatacaksınız. Hazırda bekleyecek. Diyelim ki su var. Hemen bunu bu şekliyle koyuyorsunuz. Şu gözlüğümü de takayım, bir göremedim. Şu şekliyle suyun içerisine koydum yaprağı. Tamam mı? Bunu koyduktan sonra bu şekilde suya değdi ya zar. Kırışmaması için bu son derece önemli. Zar kırışırsa hiçbir işe yaramaz. Bunu yaptıktan sonra jiletinizi alıyorsunuz. Yeşillerine dokunmadan bu zarın yapraktan ayrılmasını sağlıyoruz. Kesiyoruz jiletle ve yaprağı alıyoruz. Zar burada kalıyor. Hepinize başarılar diliyorum. Bu yaprağın sahibi de bence çok şanslı. Böyle bir milim kadar bile zar çıksa yeter bize. Benim şansımdan biraz büyük çıktı. Bakayım.
Bende de büyük çıktı.
Çok güzel, tamam. Ama ters şöyle koymayacağım. Arkadaşlar, lamlarınızı mikroskop üzerinde durdurmayın. Hepsi bench'te durmalı. Bu işi yaparken bench üzerinde yapmalısınız. Mikroskopun tablasında durmasın lamlarınız. Oldu oldu. Bu işi başardınız. Hava kabarcığın çok.
Zaten biz bu konuda iyiyiz hocam sizce.
Hava kabarcığın biraz çok ama onu söyleyeyim. Ayrıca görüntü yok mu? Yok. Yok. Şuna bakayım, şuradaki görüntü nasıl?
Ben bunda görüntüyü emin değilim burada.
Bakayım. Hayır, dur. Öyle yapacağız. Bulmuşsun görüntüyü. Sadece ışık oyunları yapman gerekecek. Biraz artık bu 40x'teki stomayı ve etrafındaki arkadaş hücrelerini çizmenizi istiyorum. Raporunuzda bu görüntü olacak. Stoma dediğimiz açıklık sizce kaç hücrenin birleşmesinden oluşuyordur?
2.
Evet, bravo.
Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir. Tatlıdır.
Açık yüksekliği çizin.
Bir tane böyle çizip kenarına dallarını falan çizdi.
Bir tane etrafında nelerini?
Epidermis çiziliyor değil mi bunlar zaten?
Peki şu kısım yaptığın açık yol neresi?
Birbirlerinin arasında bağlantılar var şurada.
Bak bağlantılar var ama hiçbir hücrenin uzunluğu bu kadar çember şeklinde değildir. Şuraya da en azından bir hücrenin başlangıcını yapmalıydın.
Anladım.
Şuradaki mesafeler gayet uygun olmuş başlangıç olarak.
Ben kabalama çizdiğim için.
Evet ama buradaki kısmın çok uzun olması hücrenin standardını aşıyor.
Tamam, anladım.
Tamam mı?
Peki bu bağlantıları...
Ve bir de şunu unutma, bitkisel hücrelerde bu kadar çok kavis yoktur.
Hı.
Daha çok köşeli örnekler var.
Tamam.
Çiçeklerin birbirlerine bakan taraflarının çeperinin kalın olduğu Bombeli kısmın çeperlerinin ise ince olduğunu bilmemiz gerekiyordu. Teorik olarak baktığımızda şöyle bir şey düşünmenizde fayda var. Elinizi böyle yaptığınızda şu kısım geçiş için delik ya, isterse stoma şu şekilde kapatabilir bu deliği, isterse bu şekilde açabilir duruma göre. Peki biz diğer hücreleri çizmeyecek miydik etrafına? Çizeceğiz. Bu durumda sizden beklentim aslında şöyle bir şey çizmeniz. Bu hücreyle diğer hücre arasındaki boşluklara dikkat edin. Mesafeler birbirine eşit olmalı. Bak şimdi şunu çizdiysen böyle onu da bir ona paralel olarak çizmeliyim. Mesela şunu şöyle çizdim ya. Puzzle gibi nasıl oturduğuna dikkat ediyor musunuz? Bu şekilde etrafındaki 4-5 hücreyi çizmeniz rapor için yeterlidir. Şurada şu hücreyle şu hücre arasında kalan şuradaki boşluk devam.
Telif yiyeceğiz. Edis'ten telif yeme. Ben biraz sürreal çalıştım. Stomalarım açık. Biraz özgürleştiler stomalarım.
Wow. Tamamı hücre çeperi. Şu ortadaki delik şu elim gibi düşün. Ya açılıyor, kapanıyor. Açılıyor, kapanıyor.
Hmm.
Şu kalınlık. Sen şu siyahla boyamışsın ya burayı.
Evet.
Burayı siyahla boyamışsın ama mesela buradaki hücre çeperlerini siyah yapmamışsın.
Çünkü
Yani orası da hücre çeperi. Sadece kalın.
evet, daha kalın olduğunu belli etmek için öyle boyadım.
Ama buradakiler beyaz olarak nitelendirmişsin. Bak bu hücre çeperi beyaz buralar.
Ha,
Yani sen hücre çeperi için bir renk düşünmelisin istiyorsan. Eğer bu aradaki rengin beyaz tonunun hücre çeperi olması karar verdinse şu boşluk tamamen beyaz olmalı. Şu arka taraftaki karanlığı boya öbür tarafa mesela.
tamam.
Şu, sadece şurasının içini boya. O zaman şurası komple beyaz kalacaktır şu ikisinin arası. Bitkilerdeki tüyleri inceleyeceğiz ve iletim dokularını inceleyeceğiz. Bunun için ksilem ve floemi, kambiyum tabakasını vesaire göreceğiz. Sizlerden şimdi bir el becerisi daha geliştirmenizi bekliyorum. Bunun için yapmanız gereken şey biraz önce sizlere verdiğim sardunya bitkisinin sapını kullanmanız. Nasıl yapacağınızı anlatıyorum şimdi. Önce lambanın üzerine suyu koyup hazırlıyorsunuz. Sonra ben şöyle göstermeye çalışacağım. Güya bu elimdeki kalem çiçeğinizin sapı. Bir boru şeklinde olduğunu hayal edebiliyor musunuz?
Evet.
Sistem tamam. Şimdi eğer böyle bir saptan şu şekilde kesit alırsam buna boyuna kesit denir. Ve boruları uzunlamasına kesmiş olurum. Ancak bizim çalışmamızda böyle yapmak yerine bu şekilde kesit alacağız. Buna da evet daire şeklinde kesitler çıkmalı. Bunun adına enine kesit denilir. Ve yukarıdan aşağıya doğru inen birçok boruyu bu şekilde kestiğimiz için karşıdan baktığımızda küçük küçük birçok yuvarlak görmeyecek. Avuç dolusu pipeti avucunuza alıp şu şekilde baktığınızda birçok küçük deliği bir arada gördüğünüz gibi ksilem ve floemleri demet halinde bu şekilde izleyeceğiz. O yüzden adına iletim demetleri deniyor. Demet denmesindeki dediği sebep bu.
Ksilemler biliyorsunuz cansız hücrelerden, floemler ise canlı hücrelerden yapılıyordu. Şimdi yapacağınız şey şu. Sizlere biraz önce jilet dağıttım. Her birinizde jilet ve neşter var. Beklentim şu sevgili arkadaşlar. Şu şekilde çiçeğin sapını tutacaksınız. Bunu tuttuktan sonra jiletinizi karşıdan size doğru gelecek şekilde hareket ettireceksiniz. Jiletin keskinliği sayesinde buradaki en üst tabakadan alabileceğiniz en ince dairemsi kesiti çıkarmaya çalışacaksınız. Ama bu kesitin inceliği zar kalınlığında olmalıdır.
Ben hala göremedim, dur bir saniye.
Şu geç kabın içerisinde var.
Kanki çıkarsın.
Onu geç kabın içerisinde var.
Bana da lazım olur belki ileride.
Kambium tabakası hiç durmadan ksilem ve floem üretir ve böylece bitkinin gövdesinde kalınlaşma gerçekleşir. Burada gördüğünüz bak şuradaki kısımdaki hücrelerin her birisi ksilem, şuradaki hücrelerse floem. Kambiyumu da şöyle görebilirsiniz. Bak kahverengi bir halka şeklinde etrafta duruyor. Bu iletim demetlerinin aynılarından kambiyuma yakın kısımlarda da var. Şurada, şurada ve burada. Mesela şuraya yaklaşalım. Bakın buradaki iletim demetinin de şu kısmı merkeze yakın tarafında ksilem, kambiyuma yakın tarafında şurada renk farklılığı var, orada floem. Dolayısıyla da şu ortadaki şu kısım temel doku olarak isimlendirilir, şu hücrelerin olduğu yerler. Bu hücreler ise bitkinin sonrasında odunsu dokusunu oluşturacak.
Bu açık renkli şeylere Şu floem, şu ksilem.
Hani demiştim ya aşı yapmayı biliyor musunuz diye. O kabuğu kavlattığınızda işte sadece şurayı şuraya denk getiriyorsunuz.
Koyu olan mı? Koyu olan mı floem?
Daha koyu tonda gibi olan, daha açık beyazlarının, büyük beyazların olduğu bölümdeki şu borular bize ksilem olduğunu gösterir. Yani cansız borular. Ne taşıyor bu borular?
Su ve mineral.
Su ve mineral taşıyor. Taşıma yönü nedir?
Yukarı yön.
Nereden nereye doğru?
Aşağıdan yukarıya.
Evet, topraktan alınan su ve minerallerin yapraklara gitmesi için borular. Şuradaki borularsa tamamen canlı, floem hücrelerinden yapılmış, çift yönlü çalışır. Evet, yukarıya ve aşağı organik maddelerin hareketini sağlar. Bunun aynısından bir de merkezde bakın daha net görebilirsiniz şimdi. Görebiliyor muyuz?
Floem daha fazla değil mi hocam?
Evet, floem daha fazla. Bak burada iletim demetini komple görüyoruz ya şurayı. Bu iletim demetinin hemen sınır olan kısmında, burada net görünmüyor tabii kesit o kadar ince olmadığı için, iletim parankiması denilen bir sınır hücresi olur. İletim parankimasının içerisinde ise iletim demetinin hücreleri vardır. Aslında iletim demeti demek aslında birçok hücrenin birleşmiş hali demek. Sadece ksilem ve floem değil. Ksilem var, floem var, iletim parankiması var. Hepsinin topluca oluşturduğu bir demetten bahsediyor. Bu Ana kısmın içerisinde bu bitkinin amacına uygun olarak üretilen salgı maddelerinin depolandığı şişkin bir bölüm var. Eğer koku vermesi isteniyorsa koku, asit depolanması isteniyorsa asit. Buna dokunduğu zaman herhangi bir canlı ya da bir nesne ya da başka bir şey parçalanır. Parçalandığı zamansa dışarıya doğru bu içerik dışarı çıkar. Isırgan otuna dokunduğunuzda da buna benzer bir şey gerçekleşiyordu. İçerisindeki asit size temas edip cildinizi yakıyor, bir daha dokunmanızı istemiyordu. Şu ucu sivri olansa koruyucu tüydür. Buradakinin adı ise salgı tüyü. Ama bak hala kisilemler kambiyuma temas ediyor neredeyse. Bak şuradaki olayın aynısını buraya yapacaktım. Bak şuradan kambiyum gittiğini düşün. Bak ne kadar uzak değil mi kisilemler? Burada senin kisilen buradan da kambiyuma değiyor, buradan da kambiyuma değiyor. Ama işte bir hücrecik değdirmemeye çalıştığını o kadar uzaktalar. Yani şurayla şurayı yok edebilsem şu görüntü doğru mu bakın.
Rapor. Benimki de gayet güzel.
Hocam, abonelerime söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Efendim? Yok, teşekkür ediyorum.
Dün telefonu Android 12'ye yükselttim. Birçok değişiklik olmuş ama hiçbir şey olmamış. Bu sistem bana birçok şeyi hatırlattı. Hayatıma Android 12 ile gelen yeniliklerden biri de bahar alerjim. Boğaz, burun. Video pek istediğim gibi olmadı. Haftaya daha enerjik şekilde görüşürüz inşallah.